Evet arkadaşlar, ee, geçen bölümdeki videomda size para olayını anlatmıştım. Onun için gerçeğini gösteriyorum size. Şöyle çıkayım. Tek elle kullanıyorum, o yüzden kullandığım öyle tek elle olduğu için biraz zorlanıyorum. Para burada arkadaşlar, görüyorsunuz yanıp sönüyor. Şöyle hatta şöyle yapayım ben. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, yanıp sönüyor. Kaç para gelecek çok merak ediyorum. Ben de köşeye göstermedi arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Gelen para buymuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki para bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.